Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bugün size nasıl hmm, hmm, hızlı hızlı koşmayı, e, canın yükselmesi, şu dokunduğum yer arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz, görüyorsunuz. Sonra arkadaşlar nasıl hızlı böyle nasıl yapıyorsunuz? Şöyle şöyle daha fazla hızla koşmayı göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şu an düzelttim ve geri geldim. Şu an arkadaşlar nasıl göstereceğim size nasıl olduğunu. Önce arkadaşlar şu yazı yazma yerine geliyorsunuz. Şuraya sohbet ve komutlar. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar, bakın. Ben zaten size göstereceğim. Şunu koyuyorsunuz arkadaşlar, bakın. Şu şu. Hemen göstereyim. bir iki üçlere tıklıyorsunuz. Sıfırın hemen altındaki arkadaşlar. Bazı telefonlarda farklı. Şunu buraya F H yazıp böyle şuna tıklıyoruz. A F C'ye tıklayıp burada bir tane A var arkadaşlar, bakın. Ona tıklayıp sonra buradan S'ye basıyorsunuz. Hmm, sen neydi? Heh. E A B E A lan E A E A bu boş yazıp arkadaşlar. Buraya ne diyeyim? Hmm. Ne yapıyorduk? Heh. Ben mesela şöyle şöyle doksan dokuz dokuz yapacağım. Buraya mesela kaç tane istiyorsunuz? iki yüz iki yüz elli beş sınır arkadaşlar. Söyleyeyim. Ben mesela diyelim otuz can istiyorum. Şöyle tıkladım. Şu an evet. Verildi. Ya peki bunu nasıl yenileyeceğiz? Bakın. Peki nasıl bunu dolduracağız diyorsunuz. Dur şimdi. Buraya gelip buraya yine F H A böyle böyle R R N R Ation Ation yazıp buraya yine böyle dokuz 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 dokuz, buraya da iki yüz elli beş full doldursun diye. Bak direkt, direkt canınız oluyor. Yani şu barınız bitse bile daha hasar alsanız bile ölmüyorsunuz. İstesem bakın. Bakın. Ama zombi bana buraya gitmiş. Ben hala öldüm. Ben hiç uğraşamam. Bir dakika arkadaşlar.
Buradan böyle geliyorsunuz.
Tamam tamam.
Hop. Buradan böyle.
Tekrar anlatmanıza gerek yok.
Şimdi arkadaşlar size hızı göstereceğim.
Ben durumu az çok anladım.
Böyle işte böyle yapabilirsiniz.
Ama anneciğim bilmemiz gerek.
Geriye sarıp onu, onların efektini de alabilirsiniz arkadaşlar.
Ben sana daha sonra detaylı anlatırım.
Hatta lan sen tövbe estağfurullah. Küfür ettirtici Ramazan Ramazan. Git git.
Biraz zor ayrılan.
Heh, kal orada.
Peki ablanız haberlerin haberi var mı?
<laughs> Arkadaşlar şimdi spread'i göstereceğim. Buraya geliyorsunuz. Yine efekt.
Tabii ki var.
Bu efekt.
Ayşe Hanım vefat haberini alınca Isparta'dan bu sabah yola çıkmış.
Ne bu E böyle. Buraya
Hastaneye ziyarete gitmişti. Durumu anlattı kendisine.
I
İnşallah o da en kısa zamanda ayağa kalkar da biriyle kavuşur.
P yazıp ananın nereye gitti o? Gel. Gel görüşelim.
Teyzem merak ettiğinizde Feride Hanım için
Gel. Arkadaşlar ben bir uzaklaşayım.
Ee, Kenan'ı aldığından haberim olmadı.
Geliyorum.
Yani yeni oldu sayılır.
Evet arkadaşlar. Zoom zoom. Şimdi buraya gelip böyle bak. Da biraz bekleyeceğim. Evet. Evet. Böyle. Ha, yok ne. Sonra buraya hmm, arkadaşlar evet.
Ne yapıyorsunuz siz?
Evet. dokuz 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 dokuz. Buraya kaç hızlı olduğu olmak istediğiniz.
Kim gelmiş? İnsan Aa, halam mı gelmiş?
Ne bileyim iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli beş yani iki yüz elli beş en fazla da arkadaşlar.
Özlemişsin. Hayır, halam değil o benim.
Ben şuradan mesela kırkı seçeyim. Neyse şöyle hemen fotoğrafını çekeyim buranın.
Tanımıyorum ben. Aa, insan halasını tanımaz mı canım?
Bekliyorum. Çektiniz bence. Hadi. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi ekranda bir şeyler oldu ama bakın. Şimdi neden böyle oldu?
İşte böyle efendim.
Bakın.
Şu anda ilk yardıma benden başka çıkabilecek.
Son hız değil. Yalan değil. Harbiden de modlu. Böyle arkadaşlar bak Minecraft sayesinde.
Tabii ki. Son konuşmanın oluyor.
Alo arkadaşlar elime diken miken gibi bir şey batıyor telefonda, özür dilerim.
Gayet. Halasını bıraktığından daha evvel haberim olsaydı daha önce gelirdim zaten.
Şimdi şöyle zıplamayı öteki videomuzda göstereceğim arkadaşlar.
Hiç bahsetmedi.
Eğer bu videoya yüz beğeni gelirse, ay yok, bir bin beğeni gelirse öteki videomuzda göstereceğim atlama şeyleri.
Isparta'ya taşındığımızdan birbirimize ancak işte bayramlarda, seyranlarda görüşüyoruz. Tabii eski.
Mesela atlatacağım beş kırk beş el hareketleri.
Şimdi götürebilir miyim bilmiyorum.
Boralo'nun yani nasıl desem Nitroxin modu.
Arzu, Gonca'ya söyle evi çağırsın.
Ama biz modlu yapmayıp ben yapıp size göstereceğim arkadaşlar.
Konuşalım. Ben çağırırım anneciğim.
Nitroxin modu istersen gösteririm ama aranızda yapamayanlar olabilir. Ben Nitroxin modu nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar size. Bugünkü videomuz da bu kadardı.
Ne oldu müdürüm? Neden buradasın?
Bir saniye geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Ayşe bayramlarda servis size getirdi sanki.
Görüşürüz ve bay bay.
Sobanın üzerinde kestanı pişirirdik.